Allah'ı anmak kalbe yerleşince kul daima Allah'ı anar. Dilinden bir şey demese bile o Allah'ı anmış olur. Kul Allah'ı andıkça Hakk'a uyar ve onun işlerine muvaffakat eder. Şimdi bu yaptığımız zikirler, okuduğumuz Kur'anlar ne içindir? Bir sevap kazandırıyor. İkinci bir şey daha var. Kalbimizi zikre alıştırır. Yapılan zikirler, fiziksel zikirler kalbi zikre alıştırır. Kalp zikre alıştığı zaman dilin Allah'ı zikretmese bile kalp otomatikman Allah'ı zikreder ve hatırlar. Bir örnekle yakınlaştıracağım. Arabaya bindiğin zaman anahtarı takıyorsun ve marşı çeviriyorsun. Ne zamana kadar marşı çeviriyorsun? Çalışıncaya kadar. Çalıştıktan sonra motor. Devam ediyor musun? Dur biraz daha çevireyim ya. Sesi bana hoş geliyor. Anahtarın sesi, marşın sesi hoş geliyor. Egzantrik bir hava katıyor olaya. Der misin? Aracı bozarsın. Araç çalıştırılana kadar marşı çevirirsin, sonra bırakırsın. Kalp de bunun gibidir. Derviş zikre başlar, nasuh tövbesi yapar, dilini zikre alıştırdığı zaman zikir dilden kalbe iner. Kalbe indiği zaman artık motor çalışmaya başlamış demektir. Motor çalıştığında dili zikretmese bile arkadaşıyla konuşuyor, geziyor, eğleniyor, çalışıyor. Onun kalbi devamlı Allah'ı zikreder. Ölümüne yakın anda da kalp ona tevhidi, şehadeti hatırlatır ve imansız ölmez. Allah'ım bizi kalp, bizim kalbimizde çalıştır ya Rabbi. Amin. Onun yaptığı işlere ses çıkarmaz. Hakka uymamız ve onun emirlerine boyun eğmemiz gerekir. Biz yazın geldiğine hakikaten inanmayacak olursak ensemiz yandığı zaman inanırız. Şimdi yazın geldiğine inanmıyor musun? Yok ya hocam Haziran ama ben inanmıyorum, daha yaz gelmedi. Ya güneş enseye vurmuyor mu? Hissetmedin mi? Güneşin altında yürüyüş yapamıyorsun o parkta, o sevdiğin parkta. Hep gölgedesin. Hani yaz gelmemişti? Ensene güneş vurduğu anda yazın geldiğini anlarsın. Kışa, yaza inanmak, onları olduğu gibi kabul etmek, onların eziyetini hafifletir. Kışa inanacaksın. Ahiretin geleceğine olan inancın, kışın geleceğine olan inancın gibi olmak zorunda. Şimdi aranızdan birisi var mı hocam? Aralık gelmeyecek. Mümkün değil. Bu sene Aralık gelmez. Kış gelmeyecek bu sene diyen var mı aranızda? Bunu diyebilecek birisi var mı? Hemen kardeşlerime söylerim, götürür Bakırköy'e teslim ederler. Büyük bir arıza. Bu, bunu engelleyemezsin. Mevsim dönüşünü engelleyemezsin kardeşim. Bu kış gelecek. Kışın geleceğine yakini olarak inandın mı? İman ettin mi kardeşim? Bu kesin. Kışın geleceğine iman ettiğimiz gibi biz ahiretin geleceğine iman ettik. Milyonlarca insan gitti, daha milyarlarcası gidecek. Dedemiz, babamız gitti. Allah en sevdiklerini aldı, peygamberleri aldı. Seni benim almayacak. Madem kesin, kışa gidiş kesin, yani ahirete gidiş, o zaman hazırlık yap. Bir hazırlık lazım kardeşim. Spor salonuna gideceğim, hazırlık yapıyorum. Üstüme bir tişört, hafif şeyler giymen lazım. Spor salonuna kocaman kışlık montla gitmezsin değil mi kardeşim?
Bir rugan ayakkabıyla gitmezsin, alt tarafta takır tukur sesler çıkartan spor ayakkabı giyersin. Kısa bir dizüstü bir tişört, bir şort, dizin üstüne, dizin altına gelecek bir şort, üstüne bir tişört, bir çanta, spor salonuna gidersin. Bak spor salonuna beş yüz metre ilerideki salona giderken bile bir hazırlık yapıyorsun. Ahirete gidiyorsun, hiçbir hazırlığın yok. Namaz yok, oruç yok, zekat yok, hac yok, ilim meclisi yok. Kardeşim ilme nereye gidiyorsun diyorum. O nedir hocam diyor. Her hafta bir Müslüman her hafta en az bir kere, her hafta bir kere ilim meclisinde olmak zorunda. Yoksa kalbi kararır. Kalp karardığı zaman namaz kılmaz, sıkılmaz. Küfreder, sıkılmaz. Zina eder, hiç sıkılmaz. Problem yok. Faiz yer, sıkılmaz. Esnaf kardeşime diyorum ki hocam, kardeşim işler nasıl? Hocam iş diye bir şey kalmadı. Herkes parasını faize yatırdı. Esnaf, tüccar kalmadı hocam. Esnaf kardeşim söylüyor. Ya nasıl herkes? Hocam hacısı, hacılar diyor. Benim hacı komşularım var. Hacı adam üç milyonu yapmış, götürüyor bankaya faize veriyor. Hacı adam bunu yaparsa gerisini siz düşünün. Ticaret yok. Allah bu insanlara hidayet versin.
Amin.
Allah bu yöneticilere de basiret versin. Şu rezaleti ortadan kaldırsınlar, ticaret dönsün. Faiz, faiz nereye kadar?